Bu kapsamda yaklaşık Türkiye genelinde on altı bin adet okul kapatılmıştır. on beş bin dokuz yüz altmış bir. Ortalama on derslik dersek, bazıları yirmi derslikli bunların, bazıları beş derslikli, on on iki derslik derseniz toplam yüz altmış bin dolayında derslik şu anda atıl durumda. Ama öbür taraftan İktidar Partisi'nin önceki bakanları da, Sayın şimdiki Milli Eğitim Bakanı da her çıktıkları kürsüde, fırsatta Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaklaşık yüz altmış dokuz bin derslik yaptığıyla övünmüşlerdir. Şu anda beş yüzden fazla okulu kapalı olan illerin Balıkesir, Samsun, Kütahya ve Ordu, Ordu illerimiz. Bu sistemin bu şekilde yanlış yürümesine müsaade etmeyiniz diyoruz. Hepinize saygılar sunuyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Kısacası değerli arkadaşlar, Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı tarihe okul kapatan, cami yıkan, kilise açan bir iktidar olarak geçecektir. on yılda yüz altmış bin derslik açtıklarını söyleyen bu iktidar yaklaşık yüz altmış bin dersliği de kapatmıştır. Dolayısıyla bu konunun toplum tarafından acaba bir yolsuzluk mu var, acaba bir başka amaç mı var, acaba bir yerlerde bir şeyler mi kurgulanıyor anlamında sorgulanmasını talep ediyoruz ve bu konuda sorduğumuz sorulara doğru dürüst cevap verilmesini istiyoruz. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Dün yaşanan hadiseleri muhtemel Oktay Bey anlatmıştır size. Dün gece de basın toplantısı yaptık. Ee, endişe ederim ki İktidar Partisi grubunun dünkü tavrı devam ederse bugün meclisimiz daha gergin bir gün yaşayacaktır. İktidar Partisi grup önerisi vererek meclisi cuma, cumartesi ve pazar da çalıştırmaya e, karar vermiş bulunmakta. Bu da anlaşılıyor ki uzlaşma arayışı değil, gerginliğin tırmanması amaçlanmakta. Bunu da dikkatinize sunmak istiyorum değerli arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Hayırlı günler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.